Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans oynuyoruz. Ee, bugün size nasıl hızlı bir şekilde kara iksir kasılır veya ganimet altın olsun, iksir olsun nasıl kasılır onları göstereceğim.
Zombie Apocalypse.
Hemen şöyle orduyu da göstereyim size. Ee, yirmi sekiz tane barbar aldım. Normalde kırk alıyordum. Otomatik şeyden almış. yüz kırk üçte okçu var. iki tane de duvar kırıcı. Duvar kırıcılar gerçekten çok işe yarıyor. Bak burada zaten belli oluyor. elli tane barbar, yüz yirmi tane okçu, iki tane duvar kırıcı. Bu ganimet kasma ordusu zaten. Hemen şöyle ilk eşleşmemize gidelim. Güzel bir köy var mı? iki yüz bin altın var. Bunu üç dersin ama gerek yok. Kara iksir lazım bana. üç yüz kırk. Bu da az kara iksiri. Bir de köy birazcık daha gelişmiş. Gerek yok onlara. Hemen ben bulayım geliyorum. Geldim arkadaşlar. Ee, bir tane köy buldum. yedi yüz kara iksiri var. Kara iksir deposu burada. Eksi yememek için şunları koyması güzel olmuş. İlk önce klan kalesine bakalım. Tamam, klan kalesi boş. Ben iki tane şurada atalım. Şuradan da birkaç tane atalım. Bundan sonra şunu nereye kullanalım? Tam şöyle ortalarsak. Şuraya atarsak deneyelim bir. Yok olmadı. Şöyle atalım. Buraya iki, bir tane daha atacağım. Hepsi üçte kırıldı. Ondan sonra bende ne vardı? X şunları atalım. Sana şöyle şunları gönderelim. Yakın olduğu için fazla bir şey yapamıyorlar. Hemen bebek ejderleri de atalım. Bebek ejder vardı. Zaten hemen kasacağımızı düşünüyorum. Bakın bitti zaten. yüz tane kaldı. O da klan kalesindedir büyük ihtimal. Veya toplayıcı var mı burada? E, kara iksir toplayıcısı göremiyorum. Kara iksir toplayıcısı yoksa o da buradadır. Hemen şöyle şunları alalım. Aa, tam da bombanın yanına atmışız. Tamam. Şöyle koyalım da bari. İki tane üç tane olmasın. Hemen şöyle şunları koymak istiyorum. Ay. Adam Allah bombayı nereye koyacağım videoyu ya. Hemen şöyle fırlatan. Aslında bu köy üçlerim de hiç gerek yok şu an. Kara iksiri nasıl kastım onu göstermek için girdim. Duvar kırıcılara gerek kalmadı ama atalım şöyle. Bunu da aldık. Tamam. Bir yıldızımızı aldık. Buradan şey alma şansımız var mı? Ee, neydi o? Belediye binasını. Alırız bence ya. Şşt, ama alamadık, yok. O şansımız yok. Asker kaldı mı etrafta sağda solda? Yok, bitti zaten. Mesela ne kadar şey kasmışız? Kara iksir. beş yüz elli kara iksir. beş yüz yetmiş sekiz. Bence gayet iyi. Ben şu an on sekiz, on sekiz bin, e, on dokuz bin tane biriktirmişim. E, Barbar Krallık çıksın. Hemen onu basacağım. O yüzden biriktiriyorum. Zaten sınır kaç? yirmi bin. Fazla bir şey kalmamış zaten. Bir saldırı daha yapalım. Hemen siz buradayken. Şuradan eğitelim şunu.
Hemen saldırıya geçelim. Hadi tekte. Tekte çıktı da bunun şeyi nerede? Bir saniye. Ee, aa, iksir deposu burada. Arkadaşlar mesela böyle kişiler çıkabiliyor. İksir deposu, kara iksir deposunu burada bırakıyor adam. Gereksiz buluyor herhalde. Şöyle kenarlara koymak istiyorum. Bomba varsa patlasın. Tamam, saldım. Bundan eksi yiyebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Kara iksire bakın. O size yeter. Hemen şöyle şunu nereye kullansam. Çok ayrı koymuş akıllı adam. Ama duvarlara şey. Şunu kullanacağım ya. Keşke şu ortayı kullansaydım da şurada gitseydim. Neyse, yapacak bir şey yok. Bayağı bir şey yine kazandık. Bakayım başka şey var mı? Kara iksir toplayız. Hemen şuna da saldıralım. Ondan sonra tamam, kara iksirin tamamını aldık. Altın nerede alabiliriz? Altın depoları full dolu mesela bakın. Altın deposu diyorum. Ee, altın madenleri. Sana şöyle atayım şunları. Artı alamayız. Sıkıntı yok. Öylesine atıyorum ben bunları. En azından altın gelsin. İksir gelsin. Şunu almak istiyorum. Duvar kırıcıları da atalım. Şöyle bakalım. Biraz daha yakınlaştıralım. Tamam. Bitti maç. Ne kadar ganimet kasmışız? bin kara iksir bence çok çok iyi. Benim seviyelerime göre efsane. Mesela aradınız bunları. on sekiz maç attınız. Hemen şöyle istek atayım ben de. Ee, on sekiz maç attınız veya yirmi maç. Yani bu seviyelerde zaten ne kadar benden on altı bin isteyecek. on altı bin kara iksir isteyecek. Ee, yani bu şekilde kasabilirsiniz. Zaten altına şu anlık ihtiyacım yok. Çünkü inşaatçılar hepsi dolu. Full de full. Duvarlar da full şu anlık. Yani şu an altın önemsiz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.